Modern Japonya ile devam ediyoruz sevgili öğrencilerimiz. Buyurunuz.
Japonları sever misin?
İyi insanlar ya.
Ben de severim. Çok necip var ya, temiz toplum.
Vallahi insanlar. Bir de tornadan çıkmış gibi böyle hep aynı boyda var ya. Sempatik gözüküyorlar bana.
Hocam ben ee, birisinin bir röportajını seyretmiştim. Ben gerçekten yıllardır şeyi merak ederim. Mesela bu Japonların, Çinlilerin, Korelilerin gözlerinin çekikliği aynı değilmiş, biliyor musunuz?
Yani.
Şimdi ne söylesem yalan olur ama araştırsın arkadaşlar.
Hı hı.
Birininki yukarı çekik, birininki aşağı çekik, diğerininki yana çekik.
Hı hı. Japonlar yana çekik olanlar mı?
Büyük bilmiyorum ama gözlerinin çekik olmasının nedeni de göz kapaklarının içerisi yağ doluymuş buraları.
Aa.
Şişik tutuyor, şöyle tutuyor. Anlatabildim mi? Sen zayıfken gözün büyüktü, kilo aldın, gözlerin incecik kaldı.
Hı hı.
Japon gibi oldun.
Hı hı.
Şimdi hocam hakikaten temiz bir millet bunlar, iyi bir millet.
Hı hı.
Bir yerde bir deprem olsun hemen yardım yollarlar. Yani evet tecrübeliler, yardımseverler vesaireler.
Tecrübeliler.
Ülkeye bakalım, bir genel özelliklerine bakalım. üç yüz yetmiş yedi bin kilometrelik yüz ölçümümüz, yüz yirmi altı buçuk milyon nüfusumuz var.
Hı hı.
Başkentimiz Tokyo. Tokyo çok kalabalık bir şehir bu arada. İdari şeklimiz anayasal monarşi. Krallık ama işte imparator, Japon imparatoru ama daha çok böyle turizm amaçlı.
Hı hı.
Önemli şehirleri Osaka, Nagoya, Kyoto ve Yokohama. Çok enteresan gelmedi mi? Yokohama vesaire filan. Bunlar sanki bana motosiklet şey fabrikası.
Hı hı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dili Japonca, dini Şintoizm ve Budizm vesaire.
Şintoizmi ilk defa duyuyorum.
Şintoizm, Budizm bunlar şey kitabı olan dinler değil hocam. Daha çok e, bir inanış şekli, felsefi yaklaşımlar.
Anladım.
Japonya hem birinci hem ikinci Dünya Savaşı'ndan yenik olarak ayrılıyor. Fakat ikinci Dünya Savaşı'nda çok beter kötek yiyorlar hocam. Adamların tepesine Hiroşima ve Nagasaki'ye iki tane atom bombası atılıyor. Bir ülkenin başına en fazla ne gelebilir ki atom bombasından başka? Yani ciddi söylüyorum. Dolayısıyla baktığımızda bin dokuz yüz kırklı yıllarda kırk dörtte mi kırk beşte mi atom bombasını yiyorlar. Üzerinden yetmiş sene geçmiş ve Japonya dünyanın en büyük beş ekonomisinden biri. Tamamen disiplin ve çalışkanlık.
Hı.
elli iki yılında bağımsızlığını yeniden kazanıyor. Daha sonra her şeyini sıfırdan kurarak kendi küllerinden doğan ülke unvanını sonuna kadar hak ediyor.
Ama ne çok güzel ya. Asya'nın bu tip fotoğraflarını çok beğeniyorum.
Japon kirazı, ağaçlara bakın, meyve vermez fakat müthiş bir görüntüsü vardır. Japonya'yı temsil eden görüntüler sürekli şeydir. Bir maymun, maymun çoktur burada.
Hı hı.
İki, burası e, yanardağ etekleri.
Hı hı.
Burada kar yağar hocam. Termal alanların etrafı kardır. Maymun koyarlar. Bir de işte Japon kirazı falan koyarlar. Müthiş bir görselliktir Vural Hoca. Harikadır.
Coğrafi konuma baktığımızda Asya kıtasının doğusunda yer alıyor. Dört büyük adanın yanında irili ufaklı birçok adadan oluşuyor. Fakat bir, iki, üç, dört tane çok büyük ada var.
Hı hı.
İrili ufaklı birçok adadan meydana geliyor. Bir kere bir ada toplumu Japonlar.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela biraz sonra e, var mı bilmiyorum ama ben burada yeri gelmişken söyleyeyim. Japon kültürü kolay kolay bozulmuyor. Çünkü dış etkilerden muaf. Niye?
Hı hı.
Etrafı okyanus. Doğal güzelliklerine bakalım. Dağlarından ve ovalarından bahsediyor. Ülke yüz ölçümünün yaklaşık yüzde yetmişi dağlardan oluşmuş. Mesela geri kalmış olan bir toplumun böyle bir yüzey şekli olsa ömür boyu sırtını doğrultamaz. Belli olur. yüzde yetmiş dağ ne demek ya? Ona rağmen dünyanın en gelişmiş ulaşım sistemlerine sahipler.
Ulaşım sistemlerini, raylı sistem, tüneller.
Evet, evet. Her şey, her şey. Hızlı tren falan. Saatte altı yüz kilometreye giden, altı yüz değilse beş yüz.
Değil mi?
Gazetede okumuştum. yüz kilometre ben düşeyim. Trenleri var. Müthiş bir deniz taşımacılığı var.
Ve müthiş bir şeyleri var yani. Fay hattı, çöküntü alanı vesaire.
Tabii. Ama işte zaten şey yapıyor hocam. Mühendisliği ona göre geliştiriyor.
Hı hı.
Her zaman bizim meşhur bir lafımız var. Nedir? Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir.
<laughs> Yemek diyorsun ki beni öldürmüyor ama güçlendiriyor.
Fay hattı bu ülkeyi kesinlikle böyle soldan.
Evet.
Burada bu kadar fay hattı var ya abi.
Hı hı.
Fay hattına uygun mühendisliği geliştirmek zorunda kalıyorsun. Depreme uygun mühendislik geliştiriyorsun. Çare bulmak zorundasın. Levhaların çarpışması sonucunda ülkenin güneyinde derinliği on bin metreyi aşan hendekler oluşuyor.
on bin metreyi.
Tabii tabii. Japonya dağlık bir ülke. Ovalar son derece az. Kıyılarda toplanmış, bu bir avantaj. Ilıman iklim. Ülke topraklarının sadece yüzde yirmi biri ovalarla kaplı.
Ve oralarda da ekim yapıyorlardır herhalde.
Tabii tabii. Ekonomik faaliyetler ve nüfus bu ovalarda toplanmış vaziyette. Çok sayıda akarsuya sahip. Ülkedeki akarsuların boyları kısa ya, Allah aşkına göl resmi ekleyin dedim. Gitmiş Trabzon Uzungöl eklemişsiniz ya.
<laughs> Hadi be.
Abicim yapmayın böyle şey.
Trabzon'u gördüm de şu, şu dere yalnız çok harikaymış.
Şaka yapıyorum. Şaka. Çok güzel görünüyor.
Cam gibi.
Buzun, buz suları eriyor ya.
Hı hı.
Akarsuların en yüksek akıma Nisan ve Eylül aylarında ulaştığını görüyoruz sevgili hocam. Burada kar erimeleri falan var. Yağış ve kar erimeleri burada etkili. Hokkaido adası dışında kalan yerlerde muson iklimi egemen. Muson ikliminin mantığı ne? Yazları yağmurlu, kışları kurak.
Hı hı.
Ancak enlem ve yükseltiye bağlı olarak iklim değişiyor. Kuzey güney doğrultusunda geniş alan kaplaması nedeniyle dikine bir ülke arkadaşlar, şöyle bir ülke.
Hı hı.
Sıcaklık ve yağış şartlarında ciddi değişiklikler yaşanıyor hocam.
Değil mi?
Çünkü ülkenin güney ile kuzey arasında enlem farkı fazla. Yukarıya doğru biraz biraz şey yapıyor. İklim soğuyor. Ülkenin yüzde altmış beşi ormanlarla kaplı. Dünyanın en kalabalık nüfuslu ülkelerinden biri.
yüz yirmi altı milyon.
Tabii ve Japonların kökeni Moğol.
Olduğu söyleniyor. Şimdi birisi araştırır değilmiş filan der. Ben söylemedim ha böyle bir şey.
Dedin.
Dedi demedim. Demedim demedim. Bu türdeş nüfus yapısı özelliğinin ortaya çıkmasında uzun yıllar uygulanan izolasyon politikası etkili. Japonlar genelde kendi coğrafyalarının dışında evlilik yapmıyorlar. Şeyi bozmamak için, ırkı bozmamak için. Öyle bir takıntıları var. Mesela bir örnek vereyim size. Bir Japon için esmerleşmek e, aşağılanmak anlamına geliyor. Onun için dikkat et Vural Hoca.
Hep beyaz sahnedeler gerçekten de.
Evet. Beyaz tenin
Çinlilerde esmer var ama Japonlarda yok.
var. Beyaz tenin kendilerine Allah'ın bir lütfu olduğunu inanıyorlar. Ve bu nedenle esmerleşmemeye çalışıyorlar.
Güneş, güneşlenmiyorlar. Ya da elli faktör krem sürüyor, güneşleniyor.
Evet. Evet. Hatta Japon filmlerinde de görürsünüz yüzlerini bembeyaz yaparlar.
Evet.
Odur o. Kilometreye düşen üç yüz otuz kişi var. Türkiye'de yaklaşık yüz kişi. Dünyanın nüfus yoğunluğu en yüksek ülkelerinden biridir. Ülkenin küçük olması ve nüfusunun fazla olması etkilidir.
Wow.
Dünyanın en gelişmiş ulaşım hatlarına sahiptir. Hızlı trenlerin hızı saatte üç yüz kilometre ki bunlar geliştirildi. Demiryolu şebekesi dışında ülke dünyaya güçlü bir deniz filosuyla bağlıdır. Ya bağlı olmak zorundasın. Abi bak şimdi sende ham madde yok. yüzde doksan beş filan yurt dışından alıyorsun. Enerji kaynağın çok az. yüzde doksanın üzerinde yurt dışından alıyorsun.
Nükleer santraller yok mu orada?
He?
Nükleer santraller.
Nükleer santraller var ama yetmiyor.
Hmm.
Hatta yirmi sene içerisinde ciddi anlamda kapatacağını deklare etti. Özellikle şu patlamayla tabii Fukushima.
Bir patlama orada olmuştu galiba geçen yıllarda. Hı hı.
Fukushima'da kapatacağını deklare etti. O nedenle abi mecbursun dışarıdan irtibatını kurmaya ki ham madde ve enerji kaynağı olsun. Ülkedeki karayolları son derece modern, büyük bir bölümü otoyollardan oluşuyor. Vesaire.
Havalimanı denizin üzerinde.
Tabii ben bunun yapılışını izledim.
Nasıl yapıyorlar?
Hocam denizin dibini dolduruyor, kazıklı beton çakıyor.
Hı hı.
Üzerine havaalanını yapıyor. Belli bir süre sonra havaalanı hem fay hattının üzerinde hem de havaalanı yavaş yavaş çökmeye başlıyor.
Ne yapıyorlar?
Ayakları kesiyor, bilgisayarlı krikolar yerleştiriyor. O çöktükçe kaldırıp araya pul koyuyor, kullanmaya devam ediyor.
Hadi ya.
Yemin ediyorum. Yani adamlar da bir kere, ama bak şunu da söyleyeyim abi, bunu yapmak zorundasın sen.
Evet.
Yani ya yapacaksın ya yaşamayacaksın bu toprakta. Orası sana verilmiş, oraya adam ediyorsun. Büyük bölümü dağlarla kaplı, sadece yüzde yirmisi ova. Bunların da sadece yüzde on dördü tarıma elverişli. Dolayısıyla modern tarımı en üst seviyede yapmak zorundasın.
Ve böyle dağlarda tarım alanları oluşturuyor.
Tabii, tabii plantasyon tarımı yapmaya çalışıyorlar. Bak burada pirinç yetiştiriyor çoğu zaman.
Pirinç mi onlar?
Dünyanın en fazla tarımsal ürün ithal eden ülkeleri arasındadır. Niye? Nüfus kalabalık, tarım alanı az.
Oo.
Habire yemek zorundasın. E şimdi bunlara bakıyorsun, Asya toplumlarının yediği şeylere bak abi.
Balık.
Balık.
Ton balığı.
Tabii. Ve şey hocam, e, pirinç.
Hı hı.
Kız olsam Japon'la evlenirim.
Az masraflı.
Hayır ya, pilav pişirmeyi bil yeter. Karnıyarık isteyen yok, mumbar isteyen yok, bezelye isteyen yok. Akşam ne yiyoruz? Pilav. Dün de pilav yedik. E oğlum yarın da pilav yiyeceğiz. Misafir geliyor, ne yapıyoruz? Pilav. Başka bir nane yok. O da şey pişirirler onu. Lapa pişirirler ki bunu böyle tutsun. Sen böyle kullanmayı biliyor musun bunu?
Hı hı. Eh.
Görüldüğü gibi ben de bilmiyorum.
Öyle değil yalnız.
Böyle böyle bir şey yapar yapar yerler.
<laughs>
Çatalın dibine kıran girmiş mübarek. Otlaklar azdı az. Bu nedenle abi e, küçük çapta ve modern yöntemlerle yapılıyor. Japonya balıkçılıkta çok gelişmiş. Balina avcılığı da dahil olmak üzere çok e, müthiş bir e, balık avlama filosu var. Tabii bu amaçla değil.
Hı hı.
Hayvanın güzelliğine bakar mısın? Tava mı geçiyor aklından, ızgara mı? Delikanlı.
<laughs> Ben balık sevmem. Yani balık yemeyi severim de süs balıklarını hiç sevmem. Çok soğuk gelir bana.
Evet bence yenmiyor çünkü, değil mi?
Kedi severim. Ke- Kedi de yemiyor.
Onu da sevmiyorum. Japonya doğal ve beşeri güzelliklerin yanında ilginç kültür, kültürüyle görülmeye değer bir ülkedir. Bu adamlarda bir çay faslı var. Hani şimdi mesela bize çay vermediniz ama biraz sonra verirsiniz eminim. Nasıl yok?
Artık kendi çayını kendi getir. Kuruttun lan burayı.
Hıy! Hocam adamlar bir çay içecek. Yemin ediyorum bir ritüel. Peçeteler iniyor. Mübarek gayet ciddi o suratlar. Böyle. Onu çeviriyor. Kepçe alıyor, koyuyor. İçeceğin bir çay.
Şey, bununla ilgili bak. E, Son Şövalye diye bir film yok.
Biliyorum. Son Şova, Son Samuray.
Son Samuray. Son Samuray.
Tom Cruise'un filmi.
Tom Cruise'un bir filmi var. Özellikle onda izledim, orada açık havalarını yapıyordu. Neden böyle hareketler yaptıklarını dingin kalmalıyız diyorlar böyle.
Tabii.
E, izleyin arkadaşlar Son Samuray filmini.
İyi de iyi de abicim benim karşımda onu yaptım. Ben dingin kalamıyorum ki. Vereceğim bir bardak, o da yeşil çay yani.
Ama insanların hepsi öyle.
Tavşan kanı şey.
Çok ağır hareket ediyorlar.
Ya konuşmaları öyleydi mübarek.
Huzurlu bir mekanda.
Bir çay ver. Ver.
<laughs>
Pilav getir. Pilav soğuk. Aa! Filan. Böyle bir şey yok. Neyse abartmayalım. Dünya turizmine en çok katılan ülkelerden biri turizm. Adamlar çok çalıştığı için müsait zamanlarında bol bol geziyorlar. Bak bu da senin deden.
Bu da heykeli arkadaşlar.
Bu da heykeli. Bu da Vural'ın dedesi.
Ya geçiyor.
Allah rahmet eylesin, mübarek adamdı. Sapporo Kar Festivali. Mesela bak burada bunlar kardan yapılmış.
Ne güzel ya. Valla buzdan değil mi onlar?
Ciddisi yok tabii, buzdan yapılıyor.
Of rengarenk.
Motorlu testerelerle kesiyorlar, içini temizliyorlar.
Sonra her sene bir daha yapıyorlar.
E abi eriyor. Ne yapalım?
Ben olsam buzdolabına falan koyarım.
Sanayiye bakalım. Hiroşima ve Nagasaki tepesine atom bombalarını yiyor. Savaş sonrası ülkenin ekonomik, sosyal ve psikolojik olarak ciddi çöktüğünü biliyoruz. Yurt dışından doğal gaz, kömür, petrol bunları almak zorunda. Ülkede bulunan önemli maden yatakları bakır, kurşun, çinko, altın, gümüş, size kalkıp sınavda bunların hangisi çıkar diye sormaz ama şunu bilin. Bu ülke sanayi faaliyetlerini geliştirmesinde temelinde yurt dışından aldığı ham madde ve yurt dışından aldığı enerji kaynakları önemli.
Hı hı.
İthalat çok önemli.
Diyelim ve burada Enola Gay Amerika atom bombasını atıyor. Before after.
Hı hı.
Burası da işte atom bombasından sonraki hali. Bu adamlar bunun için küllerinden doğdu. Doğalgazın yüzde seksen dokuz buçuğunu Endonezya'dan, kömürün yüzde seksen sekizini Avustralya, Kanada ve Amerika'dan ithal eder. Bunları yurt dışından alıyor.
Buna rağmen güçlü bir ekonomiye sahipler.
Abi tabii tabii.
Bu çok zor.
Adam gidiyor yurt dışından alıyor. Araba markası veremiyoruz değil mi? Başı to sonu ta ile biten, arada da yo var.
Tamam. Tamam.
Onunla biten arabada dünyada birinciler, çok fazla satılıyor bu araba. Adam gemide üretiyor. Babacım sen yurt dışından gidiyorsun, demir alıyorsun, inşaat demiri yapıyorsun. Herifçioğlu yurt dışından demir alıyor, to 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 ta ta yapıyor. Anlatabildim mi derdimi? Heh.
Gemide yapıyor derken?
Gemi üretimi.
Ha, gemi yapıyor.
Gemide sac olarak koyuyor, araba dört teker şeyden iniyor. Gemiden aşağı iniyor.
Yolda gelirken vakit kaybolmasın, gemideyken üretim yapılsın.
E, e, bir de hocam ülke küçük. Nereye fabrika tabii.
Yer yok.
Öyle dört artı bir, beş artı bir yok adam öyle. otuz beş metrekare evin varsa sen zenginsin.
Hiç eşya yok evlerinde ya, şeyde gözlerinde.
Hocam çok minimalist yaşıyorlar ya. Valla ciddi söylüyorum. Hani çeyiz meyiz geç, biz oraya gitsek ağayız, zenginiz. Benim yüz yirmi ekran televizyonum var çeyiz. Tekstil fazla gelişmemiş. Bunun nedeni diğer Asya ülkeleriyle rekabet edemiyor. Zaten tekstille de fazla uğraşmıyor. Sevgili hocam bak, yılda on milyondan fazla otomotiv üretiyor. üç buçuk milyonun üzerinde çeşitli ticari taşıt üretiyor. Ticarete bakalım son olarak ve bitirelim. Büyük bir ticaret ülkesi çünkü ürettiğini satmak zorunda. Amerika ve Almanya'dan sonra dünyada üçüncü sırada ticarette. Fransa'yı Fransa'yı geç. Dünyanın en fazla ihracat yapan ülkelerinden biri, yıllık ortalama yüz milyar doları aşan ticaret fazlası var. Na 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 nam. Sıktım, farkındayım, bitiriyorum. Dış ticaret fazlası iki nokta üst üste yurt dışına sattığı ürünün yurt dışından aldığı üründen yüz milyar dolar fazla olması. Benim adını bildiğim bütün ülkeler dış ticaret açığı veriyor.
Evet.
Bu adamlar fazlasını veriyor.
Çünkü ham madde olarak alıyorlar ve ürün olarak satıyorlar.
Dünyanın tabii dünyanın her yerine ihracat yapıyor Japonya ama ihracatın üçte birini Amerika'ya yapıyor.
Sömürgesi var mı Japonya'nın?
Yok, Japonya kendi sömürgeydi.
Yok değil mi? Vay be.
Mahvolmuştu. Şimdi git bakalım Amerika'ya. Amerika'da Amerikan arabası mı daha fazla geziyor, Japon mu? Ben o zaman sana sorarım. İkinci Dünya Savaşı'nı kim kazandı, kim kaybetti? Bence Japonya kazandı.
Ama Japonya iki Dünya Savaşı'nda kaybetti.
Kaybetti diyoruz ama hocam adamların şu anki durumuna bak.
Küllerinden.
Hani saçı dibinden kesersin daha kuvvetli büyür ya maşallah.
Hı hı.
Diyelim ve bitirelim hocam.